Aynı anda üçümüz birden basalım abi.
Kim çekecek?
Bir dakika. Şey, Haluk çekecek.
Ben çekiyorum şu anda, hadi bakalım.
Bekle. Şu sayfayı bir yenileyin abi.
Şurayı bir yenileyelim.
Dur, geri gelelim.
Dur bir daha.
Sayfayı şöyle açın, sıfıra dur.
Şuradan bir
Hazır şöyle yapıyoruz.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Baştan başladın abi, baştan.
bir, iki, üç.
üç.
Hadi bakayım. Sol kulvarlardan gelen.
Ya Hayır, geniş al da kafalarına logo koyacağım.
Kim var? Soldaki ne abi?
Hadi.
Bu ne?
Türk Telekom, Turkcell,
Türk Telekom,
Turkcell, Vodafone.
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 Oğlum taş devrinden kalma gibi sekiz çekiyor lan benim.
Bitti.
Gel gel. Bitti mi?
Evet.
Evet. Türk Telekom, Turkcell, Vodafone.
seksen iki.
Aynı yer, aynı çekim noktası.
Ama demin yetmiş yedi çıktı benim.
Bir kere daha yapalım.
Bir daha yapalım.
Ee, bas abi. Bir kere daha yapalım.
Ya bunu çek abi, yedi çekiyor.
<laughs> O ne abi seninki?
Dur dur, görün çekilme.
Turkcell yedi çekiyor.
Turkcell var işte orada.
<laughs> Turkcell var. Buradaki telefonla mı alakalı mı?
E, o telefonla alakalı o zaman.
Allah Allah.
Seninkinde dört buçuk G özelliği mi yok acaba?
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Telefon coştu gidiyor.
Abi Vodafone
Hepsi iPhone mu? Hepsi iPhone mu?
Yok.
İkisi Samsung.
Tamam o kadar işte.
Şu ikisi aynı bizim telefon.
Tamam abi, doksan iki. Bu Türk Telekom,
bunların çekim kuvveti.
Model de aynı.
Turkcell, Vodafone.